Hello. Burçin'in pufuna hoş geldiniz. Böyle bir ad buldum çünkü şu an bir e, pufun üstünde e, oturuyorum. Size oradan karşılık veriyorum. Evet, ben YouTuber oldum. Neden oldum? Ee, hani birazcık işte bir şeyler konuşurum. İzlenir, izlenmez. Kendimi dağıtırım. Çünkü çok geveze bir insan olduğum için e, onu yani böyle dökeyim. Bir de fenlik bir durum kanalım var. Ee, kanalımız var daha doğrusu. Ben bir tane hocayla yani. Böyle bir kanalımız da var. Ee, oraya da üye olabilirsiniz. Mesela şuradan olabilirsiniz. İnşallah geliyordur. Buradan olabilirsiniz. Oraya da abone. Bana da şuradan abone <laughs> olabilirsiniz. Şuradan buradan. Adım Burçin. E, soyadım Gürbey. E, daha bir dakika oldu video ve daha nasıl dolduracağımı bilmiyorum şu an yani. E, Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. E, fen bilgisi öğretmeniyim. Ya öğretmenim şu an yani, hani sonra diplomamı aldım. Bitti gitti yani her şey. YouTube'a atlamak istedik. Çeşitli yerlerde çalışıyorum. Çalışmaya devam ediyorum. Fenlik bir Durum kanalında ne yapıyorum? Video paylaşıyoruz. İşte konu anlatımı, fen falan filan. Ama burada ise e, goygoy yapacağım. Biraz kitap okumayı seviyorum. Onları belki paylaşırım diye düşündüm. Gerçekten goygoy da yaparım. Netflix'e sarıyorum. Tabii herkes e, Netflix önerisi veriyor ama hani ben belki bir iki falan veririm. O da herkesin hakikaten izlemediği. Şu an harika bir film izliyorum mesela. Dizi izliyorum mesela. Gerçekten güzel. Russian Doll falan filan demeyeceğim, merak etmeyin. Bir e, Yahudinin hikayesini anlatıyor. Gerçekten aşırı iyi bir hikaye. Bayağı ben sevdim yani. İlk, daha ilk bölümdeyim ve beni aşırı derece kendine bağladı. Bir de Unbelievable var. O da e, gerçek bir hikaye anlatmıyor ama biliyorsunuz günümüzde maalesef insanların çok fazla, insanların çok fazla istismar gördüğü diyeceğim. Kadın veya erkek demeyeceğim. İnsanların çok fazla istismar olduğu bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden Unbelievable da öyle bir film. Yani evet, bir tecavüzü anlatıyor ama birinci bölümden itibaren şöyle diyorsunuz. Lan acaba mı falan, böyle bir hep kafanızda bir acabalar oluyor. Çünkü oynayan oyuncular gerçekten çok güzel oynuyorlar. Size o duyguyu çok güzel veriyorlar. Ha, aynı zamanda malzeme alıp asla kullanmayan bir insanım. Yani hani emin olun sizde de olan malzemeleri yani ben kullanmıyorum. Yani almışımdır, iki yıl duruyordur. Sonra tekrar yine kullanıyorum. Ama böyle hani onu iki üç yılda falan yapmaya çalışıyorum. Bunun tamamen üşengeçlikle alakası var. Çok üşengeç bir insanım. Belki haftada bir veya iki video koyabilirim. YouTube'a atladım çünkü dediğim gibi tekrar söylüyorum, çok e, geveze bir insanımdır. Asla susmam. Konudan konuya atlarım. E, kutu açılışı yapar mıyım <laughs> bilmiyorum belki ama işte e, başka şeyler yapabilirim. Makyaj videosu yapmayacağım kesin. Makyaj videosu yapmayacağım. Asla yapmıyorum. Tekrar söylüyorum. Makyaj videosu yapmayan bir kadının <laughs> bulunduğu bir YouTube kanalındasınız şu an izliyorsanız. Asla makyaj yapmayacağım.
Muhabbet olur, sohbet olur falan olur filan olur. Bunu nereden aldım? Şu an ben bunu bir e, tripodla çekiyorum. iPhone altı S telefonum ve önümde de bir mikrofon var. E, görüyorsunuz. Herkesin alıp yapabileceği bir platform diye düşünüyorum. E, tabii e, becerebilen var, beceremeyen var. Büyük ihtimalle ben beceremeyenler <laughs> kısmına gireceğim. Yani çok fazla edit izlemeyeceksiniz. Burada editlemeyeceksiniz. Editleyen arkadaşım Taha'nın adı da şurada çıkabilirse Taha'ya da teşekkür ediyorum. O da benim videolarımı editliyor. Lens kullanıyorum. Dediğim gibi çok fazla makyaj yapamıyorum. Yapmayı sevmem. Çok fazla çantam var. Onları tanıtabilirim. Nereden aldım, ne yaptım hatırlıyorum, hatırlıyorum. Aşırı derecede hırkam var. Onları <laughs> tanıtabilirim. Hepsi L C Y iki'den. Yüksek lisans yapıyorum bu arada. E, fen bilgisi öğretmeniyim ama bir yandan da yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisansı önerir miyim, öneririm, önermez miyim bilmiyorum. Bunları konuşacağım daha çok. Şu an aslında saçım böyle değil. Sadece yıkandığım için böyle yıkandım, evet, paklandım. Karantinayı konuşabilirim. Karantinada neler yaptım, neler yapmak istiyordum da yapamadım. E, neler oldu, neler olmadı. Evet, şu an oruçluyum, Ramazan ayındayız. Yani tek çocuğum, hiçbir şekilde kardeşim yok. Hiçbir şekilde <laughs> kardeşim yok değil. Biraz saçma bir cümle oldu, farkındayım ama kardeşim yok yani. E, tek bir bireyim. Genelde kardeşli insanların YouTuber videosu vardı. Saçma bir cümle kurdum şu an, evet, farkındayım. Dediğim gibi Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Şu an Marmara'da yüksek lisans yapıyorum. Fen bilgisi eğitim üzerine. Doktora yapar mıyım? Bilmem. Bilemiyorum yani. Ama Boğaziçi Üniversitesi'ne gidin. Böyle bitireyim <laughs> videoyu falan diyormuşum. Şu an güneşli olduğu için hep bu saati belirleyeceğim sanırım. Saat kaç? Saat böyle dört buçuk. Taha. Demin adını söylediğim gibi kendisi bana yardım etmeye çalışıyor. De biliyor mu bilmiyorum. Şu an YouTube'un kaç tane şeyi var? Kullanıcısı var. on milyon mu? dokuz milyon. Milyar mı? Milyar milyon. Evet, milyar da olabilir tabii. Neden olmasın sonuçta. Hatta tüm dünya insanlarını sayabiliriz değil mi? sekiz milyar insan var. Onun karşısında rezil edeyim biraz onu. Ee, bana çok yardım eder kendisi, sağ olsun. Çok e, sevecen bir insandır. Güldürüşlüdür. Normalde bu kadar kilolu değilim. Karantinada kilo aldım mı desem. Hayır, karantinada kilo verdim. Daha da kiloluydum. Aslında daha da zayıftım. Sonra kilo aldım. Sonra bir daha kilo verdim falan filan. Böyle emin olun normalde böyle bu kadar sıkıcı konuşmam ama şu an aşırı derecede heyecanlıyım. Gerginim, asabiyim. Bir de biliyorsunuz şu an WhatsApp'tan bildirimler de geliyor. Kafam ona kayıyor biraz da, affedersiniz. Kamera alacak mıyım? Almayacağım. Büyük ihtimalle. Çünkü o kadar param yok. Gerçekten kameralar ne kadar? altı bin mi? yedi bin mi? Öyle bir şey. Ama e, benimle beraber goygoy yapmayı sevenleri beklerim. Ortak yayın yapabiliriz. Instagram'da Zübeyde Burçin adım. Penlik bir durumu <laughs> falan diyormuşum böyle. Zaten e, YouTube hesabını bağlayacağım. Penlik bir duruma da. Burçin Gürbey diye şey yapabilirsiniz. Yani Burçin'in Pufu, Burçin'in gizli dünyası, böyle saçma sapan adlar da koyabilirim. Bilmiyorum şu an. Asla cool bir insan değilimdir. İbrahim Tatlıses'te büyüdüm. Ee, Antep'in kalesinde büyüdüm. Yani babam İbrahim Tatlıses'i seven bir insan olduğu için bayılır. O bakımdan böyle Bingöllüyüm. Annem Giresunlu.
Çünkü T C'mi verdim şu an. Bir tek T C numaramı vermedim. Onu da versem tamam zaten bitti. Game of Thrones hiç izlemedim. <laughs> Game of Thrones izlemedim. Ee, izlemeyeceğim de galiba. Bu gidişle öyle hissediyorum. Çünkü e, aşırı popüler kültür şeyleri izleyemiyorum. İnsanlarla muhabbet kuramıyorum. Ya Burçin'in Durgun Dünyası diye bir e, evet YouTube kanalı açabilirim. <laughs> Doğru, şu an adı güzel oldu. Burçin'in Durgun Dünyası. La Casa de Papel'i bir, bir bölüm izledim. Hatta hadi tamam sal, yalan söylemeyeyim size. iki bölüm, üç bölüm izledim. Ondan sonra sarmadı. Neden bilmiyorum. Sanırım hırsızlık olaylarını sevmiyorum. Korkuyorum. Veya hırsızlık beni açmamış olabilir. Yani yapacak bir şey yok. Hayat bu. <laughs> Saçma bir video olur olabilir mi yani? Ben Twitch yayını açmayı düşünüyordum aslında. Gerçekten. Gerçekten. Çünkü çok hani toplasanız iki tane en yakın arkadaşım var. Bir de erkek arkadaşım var, bu kadar. Hani diğerleri işte zırt pırt o, o bu arkadaşım. Çok fazla ortak arkadaşım yok. Keşke olsa. Tanınan bir insan değilim. Keşke tanınsam. Ama olmuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Öyle Twitch yayını açacak kadar şey olacağını da düşünmüyorum. Kitap okumayı gerçekten severim. Severim. Yani bir zamanım olsa kitabı bitirir miyim? Bitiririm ya. Bir, bir kitabı iki günde bitiririm. Alelade bir kitabı yani kaç sayfa olduğu fark etmez. Şu an Ölümcül Paradoks'u okuyorum. Son yirmi sayfa kaldı. Neden bitiremiyorum? Onu da söyleyeyim de öyle bitireyim bari. Şöyle ki aşırı derecede online ders hem veriyorum hem katılıyorum. Şu an bulunduğum durum içerisinde karantinada. Herkesin karantina günlükleri vardır biliyorsunuz. Benim yok. Yani karantinaya girerken hunharca kitap okuruz falan filan demedim. Sadece hunharca dinleniriz diye düşündüm ama ikinci günden sonra sıkıldım. Demek ki ben çalışmaya aşık bir insanmışım. Öyle mi diyeyim? Böyle bir saçma bir cümle oldu. Çalışmaya aşık bir insan değil de çalışmadan duramıyorum. En azından dışarıyı özledim. Yani şöyle cümleler duyuyorum son günlerde. Bana biraz garip geliyor. Karantina olsun. Evet. Çalışma olmasın. Evet. Ama dışarı çıkalım. <laughs> Tembel insanları severim. Yani e, kafeler açık olsun. Gezelim, oturalım, takılalım, muhabbet edelim. Ama iş olmasın. Neden? Korona işte çünkü. Koronavirüsün ilerleyişine de bugün kaçıncı gün olmuş oluyor? on iki Mart'tan beri ben evdeyim. on iki Mart'tan sayarsak sayalım. Boş vaktim var.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
yirmi gün buradan. Ve altmış bir gündür evdeyim. Pardon, elli bir gün. Sayamadım çünkü. Pardon, elli gün. elli gün pardon. Sorry. Yalnız yirmi birden on iki çıkardım ve yirmi buldum. otuz birden on iki çıkardım. Evet. on dokuz artı bir. Ha evet, tamam, mantıklı. Güzel. E, a, dizim videoya giriyormuş gibi oluyor mu? Yok. Tamam, okey. Çok aslında komik bir insanımdır ama burada niye sıkıcı gibi davranıyorum bilmiyorum. Sanırım alışma süreci. Kitap okumayı şöyle, aynen öyle. Neyse, kitap okumadan nelere gel. İşte bunu yapıyorum. Yani bir konuya başlayıp devamında e, saçma sapan yerlere sapıyorum. Yani bir e, ağaç dalı düşünün. Dallara bölüyorum herkesi. Kitaptan nereye geldim? altmış birinci güne geldim. Yok, yetmiş birinci gün.
Neyse, kısacası elli bir gündür evdeyiz yani. Arada dışarı çıkamıyorum. Evet. Ölümcül Paradoks güzel bir kitap. Onu başka bir videoda anlatacağım. Aşırı iyi bir kitap. Yani ben seviyorum en azından. Sevdim. Şöyle bir şey. Yani e, kitabı zaten göstersem aslında az çok anlarsınız. Hani bu e, çıktı ya olasılıksız. Efendim sil baştan. Hani bu tipte kapağı olan kitapları insanlar daha çok seviyor. Yani ben en azından öyle görüyorum. Mesela ben de şu an Adam Fawer'ın Oz'u var. Abi başla bitiremiyorum. Yani böyle bir kitap olabilir mi? Bir kitap, bir kitaba insan üç dört defa başlar mı? Başladım. Bu genelde oluyor mu zaten? Böyle bir şey de okumuştum. O anda kendini veremiyor musun kitaba? Yani kitabı okuma, okuyabilmen için içine girmen gerekiyor. Bundan önce okuduğum kitap İkizler mesela. Efsane. İlk yüz iki yüz sayfası seni alıp götürürken iki yüzden sonra bana bir bıkkınlık geldi. Bitsin diye okuyorum yani. Neyse, bunları diğer kitap videomda yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olun. Olmayabilirsiniz. Siz bilirsiniz ama bence olun. Kendinize çok iyi bakın. Burçin'in Pufu, Burçin'in Durgun Dünyası. Yani hangi adı e, isterseniz alta yazabilirsiniz. Burçin'in saçları da olabilir. Bilmiyorum. Saçlarım hakkında da evet konuşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.